Yardımlaşma ve dayanışma derneği olduk ya. Ay. <laughs> oh. Sağ ol Aslı ya. İpek, aşkından iki seksen yerlere yattı. Yalan mı? Aşklım aşklı maşlı konuşma, yersin yürü. Tamam, tamam bir şey demiyorum. <laughs> Arkadaş Muhammed Ali'ye gönül vermişiz, haberimiz yok ya. <laughs> Kız doğuştan şampiyon çıktı. Ortaokulda ders almıştım gıcık olduğum çocukları dövmek için. Yanlış kıza çattın oğlum. Ya. Adres doğru. Tam da burası. Fazla konuşma. Çakar. Hayırdır hayat uzmanı pes mi ediyorsun? Ne münasebet. Ölmek var, dönmek yok. <laughs> Ama ben bunu içersem gerçekten öleceğim. İyi, hadi pes et o zaman. Edem. Ya kötü oldun iyice zaten. Ver şunu. Bir bırak. Günlerce senin diline düşeceğimi bununla içerim. Ya toparlanamayacaksın diyorum. Dinlesene beni. Ver hadi. Şimdi bakma da gel. Maymun oldum burada. Maymun. <laughs> tamam, tamam, tamam. Bak ben pes ediyorum, tamam. Ben pes ediyorum. Aa, <laughs> sen onu sonra kafa baka karsın. Söz hiçbir şey söylemeyeceğim sana. Ne sormak istiyorsan sor. Hadi hmm. Hazırlıksız yakalandım. Düşün, zamanımız var. O zaman ben düşüneyim. Şey yapayım ben ya da... ...ben biraz hava alayım. Ben de biraz yürüyeyim. <laughs> biraz nefes alayım. <laughs> nefes alayım ben biraz şey yapayım. Ay ne bileyim işte. <laughs> hop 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 hop. hop. <laughs> Burak, ben kendim yürüyebilirim. Sus kendim düşebilirim demek istedin herhalde. Öyle mi dedim? Öyle dedim. Hayır demedim. Ne bilecek kadar şeyim. Merak etme. Bırak. Bırakıyorum hocam. İyi. İyi. İyiyim. Ben oh. iyiyim. Oh. i̇yiyim. Soruyor. <laughs> pes. Pes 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 şu an bile iddia düşünüyorsun pes. Hadi sor bakalım. Ama karşı ne hissediyorsun? Ben senden çok hoşlanıyorum hayatım. Allah mı? Allah. daha sonra ve daha ayık bir halde konuşmayı tercih ederim. Tamam. Son bir miyim? Hadi iste bakalım. sakın bırak onu. Yapacağım. Benim daha iyi bir tutum var. Hı. Sen hiç gitme. Geldim. Günaydın. Burada ne olduğunu bana açıklayabilir misin lütfen? Nasıl yani? Hatırlamıyor musun? Hatırlamam gereken bir şey mi geçti bizim aramızda? Yok yani istemiyorsan hatırlamazsın tabii de. Unutmaman hoşuma giderdi. kim acaba? Bilmiyorum ki. Anlarız şimdi. Sen ne yüzle geliyorsun hala buraya? Rahatsız ettim galiba. Evet rahatsız ettin aynen öyle. O yüzden defol. Söyleyeceklerimi söyleyeyim gideceğim zaten. Dinacağını, hiçbir şey dinlemiyorum Didem. Önce bir dinle ondan sonra karar ver istersen. Çünkü söylediklerim ikimizi de yakından ilgilendiriyor. İyi anlat dinliyorum. Hamileyim. Anlamadım. Bundan anlaşılmayacak bir şey yok. Test yaptım. Senden hamileyim.